Akbaba Selim.
Esinti yapma. Sadece izle. Kapayt. Aleykümselam. Evet var. Kuru mu taze mi? Kuru soğan aynen. Kaç param var abi? yetmiş kuruş olmaz abi tanesi. Yok yok abi. Bize zaten gelişi bir altmış. iki ona biz veriyoruz, elli kuruş kazanıyoruz abi. Risk alıyoruz abi burada. Ama sana bir kıyak geçeyim Muhittin değil. Sen yabancı değilsin. Bak öğretmende nasıl kullanılmış? Yarısı yenmiş bir tane var. Onu sana yetmiş kuruşa veririm. Abi ne sıkıntısı olacak ya? Önünü kesiyor Allah Allah. Almıyorsun alma lan. Çakal. Allah. Abicim patlıcan dört on iki. Evet torba da var elimizde. on iki kuruşa veririm torbanın tanesini.
Abi paket olaya.
E ne oldu oğlum, ne paketi?
Esnaflar Birliği geldi abi.
Esnaflar Birliği mi?
Yapıyor muyuz beyler?
Yapalım şu işi.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim. Para tamam.
Mal sağlamış. Zeytin mi?
Zeytin.
Allah'a emanet ol abim benim.
Sen de koçum. Buralarda çok dolanma, buralar tekin değil. Hadi, hadi yaylan hadi.
Umarım tavayı ısıtmışsınızdır beyler.
Oğlum bu sirke suyu mal mısın sen ya?
Nasıl?